Selamünaleyküm arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi 6. sınıf milli değerlerimiz konusu arkadaşlar. Bazı burada kavramları verdik. Bunlar üzerine düşüneceğiz. Bir beyin fırtınası yapacağız. Öncelikle arkadaşlar bizi biz yapan bazı değerler vardır. Değer dediğimiz şey arkadaşlar öncelikle bir ölçüt aleti. Bir ölçüt. Yani hangi değere göre, hangi ölçüte göre biz bazı hareketleri yapıyoruz ya da yapmıyoruz. Saygı nedir, sevgi nedir? Bunun gibi şeyler. Değer bildikten sonra arkadaşlar bu ünite ve önemli olanlardan bir tanesi şehit. Arkadaşlar şehit dediğimiz şey, daha doğrusu şehitlik mertebesi dediğimiz şey bambaşka bir oluşum. Günümüzde mesela İdlib'de olan olaylarda o kadar askerimiz şehit oldu. Yani bunların Allah katındaki hükmü nedir? Ne diyor Allah-u Teala bir ayet-i kerimesinde? Onlara diyor ölü demeyiniz diyor. Çünkü onlar ölmemişlerdir, sadece siz göremezsiniz diyor. İşte arkadaşlar şehitlik dediğimiz bu kadar önemli bir şey. Allah yolunda cihat edip ölenler. Bir daha diyorum arkadaşlar, burada terim, biz kelime manasını verirken ölenler olarak kullandık ama ölü demiyoruz. Onlar çünkü şehittir. Yalnızca biz göremiyoruz. Arkadaşlar gazi dediğimiz yine bu Allah yolunda cihat edip yaralı kalanlar manasında ya da bir uzvu iş göremez hale gelenlere gazi diyoruz arkadaşlar biz. Allah yolunda cihat edip yaralı kalanlar. Bunlara da arkadaşlar toplum hayatımızda gerçekten dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Yaşlı insanlar oluyor. Ya da günümüzde savaş halindeyiz zaten devamlı. Buradan ötürü mesela bazı insanlar var. Onların o görmeyen, yapamayan unsurlarının bizim olmamız lazım. Bir Müslüman olarak, gerçek bir insan, gerçek bir mümin olarak buraları bizim tamamlamamız lazım arkadaşlar. Çünkü onlar niçin şehit oluyor, niçin gazi oluyor arkadaşlar? Bizler için. Biz rahat uyuyalım diye. Bunun haricinde arkadaşlar önemlilerden bir tanesi de Ehl-i Beyt. Kur'an-ı Kerim'de miydi yoksa Peygamber Efendimizin hadisinde miydi? Tam hatırlayamadım şu an ama diyor ki ne? Size diyor öncelikle Kur'an-ı Kerim'de temizleyici olan iki şey vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi su, ikincisi ise Ehl-i Beyt'tir. Ehl-i Beyt ne arkadaşlar? Hazreti Peygamber ve onun ailesi, onun soyundan gelenler. Biz bunlara Ehl-i Beyt diyoruz. Arkadaşlar Ehl-i Beyt konusu o kadar büyük bir konu ki ne? Mesela Peygamber Efendimizin soyu nereden devam etmiştir? Kızı Hazreti Fatıma'dan, onun çocukları olan Hazreti Ali ile evlenmelerinden doğan ne oldu? Hazreti Hasan ve Hüseyin'in Oradan da tekrardan Zeynel Abidin, Yahya, bunun gibi bu şekilde devam eden bir Ehl-i Beyt arkadaşlar. Dediğim gibi bu hayatta temizleyici iki şey var. Birisi su, birisi Ehl-i Beyt diyor. Peygamber Efendimiz diyor ki ben öldükten sonra diyor size öyle iki şey bırakıyorum ki ne diyor, bunlar sizi diyor bu hayattayken diyor ve ahirette diyor sizi mutluluğa ve huzura ulaştıracak diyor. Biri Kur'an, biri sünnet. Yani sünnetten kastı da Ehl-i Beyt. Daha önceki konularda işlemiş miydik sizinle? Bir tam hatırlayamıyorum ama Hazreti Hüseyin vardı. Neydi? Kerbela olayıydı. Peygamber Efendimizin torunu olmasına rağmen Kerbela'da İmam Hüseyin diye dediğimiz Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit edilmesi. Buraya o zaman arkadaşlar ne yazıyorum? Peygamber Efendimizin soyundan gelenler. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin hep doğar doğmaz ya da birkaç yaş yaşadıktan sonra erkek evlatları da vardı. Hazreti İbrahim buna mesela örnek. Ebu Kasım yani Kasım Aleyhisselam buna örnek. Ama ne oldu arkadaşlar? Onlar uzun süre yaşayamadığı için öldü. Peygamber Efendimiz'e kötü bir lakap taktı müşrikler. Ne dediler ona? Ebter. Arkadaşlar bunu şöyle şey yaptım. Ebter. Bunu arkadaşlar siz araştırıyorsunuz. Kevser suresi arkadaşlar. Kevser suresinde ne demek istiyor? Bunları defterimize yazıyoruz arkadaşlar. Bunun yanında rahmet dediğimiz arkadaşlar Allah'ın hani diyoruz ya rahmeti o kadar büyük. Allah Rahman ve Rahim'dir. Ne diyor mesela Besmele'yi çekerken? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rahman ve Rahim olandır. Rahmet dediğimiz merhametli olması, yani koruyucu olması arkadaşlar. Koruyucu, şefkatli. Koruyucu ve şefkatli olması. Şefkatli olması. Arkadaşlar şuraya da önemli bir şey. Peki Allahu Teala'nın sadece insanlara mı merhametlidir? Yani sadece Müslümanlara mı merhametlidir yoksa insanlara da bir merhameti var mı? Arkadaşlar bunun için de Besmele'yi araştırıyoruz. Burada Rahman ve Rahim diyor. Bu ikisinin arasındaki farkı sizden ödev olarak istiyorum. Bunun da fotoğrafını bana çekip WhatsApp'tan atıyorsunuz. Arkadaşlar bunun haricinde milli marşımız var. Ondan sonra bununla alakalı milli değerlerimiz var. Bunları da arkadaşlar araştırıyorsunuz. Gelecek haftaya ben anlatıyorum. Siz de hazırlıklı bir şekilde geliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.